Hallo arkadaşlar.
Hallo arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine sizlerleyiz. Yepyeni bir videodan sizlerleyiz.
Bugün emojilere bakarak yiyecekleri tahmin edebilir misin videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar benim hiçbir şekilde bir bilgim yok. Nasıl şimdi sen bana emoji mi göstereceksin?
Evet.
Ben de tahmin mi edeceğim?
Evet, ne yiyecek? Yiyecekler üzerine.
Ya o yemeği severim.
Bunu yorumlarda son Emre'nin doğum günü videosunun altına böyle tarz videolar daha gelsin yazmıştınız. O yüzden bunun ikincisini çekelim dedik.
Evet arkadaşlar. Bu arada da yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız her zaman dediğimiz gibi like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, o zaman <laughs> iyi yaptın.
Böyle aradan bir kaysın gitsin dedim.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Ben yine size de göstereceğim ekranda. Evet, sana ilkini gösteriyorum.
Bana ilkini göster bakayım. Arkadaşlar sizler ya.
Bu, bu basit. Şöyle yaptım. Basitten zora doğru gidiyorum.
Tamam.
Hazır mısın? Çok basit.
Sen bana niye laf?
Yani bunu oyunu anlaman için bunu şey yapıyorum.
Bana niye? Tamam. Oyunu anlaman için. Karpuz.
<laughs> Evet.
Şimdi çaktım olayı. Bir ara bir puzule gittim, bir soğuya gittim. Karpuz. Evet, çok basit.
İkincisi de basit. Alabilirsin.
Ayva.
Evet.
Ayva. Ayva arkadaşlar. Ayva, evet.
<laughs> İkide iki bildi.
Rica ediyorum.
Bu da basit.
Aha.
Zorlara doğru baya zor olacak.
Kuşburnu. <laughs> Önce alkış, önce alkış. Rica ediyorum. O alkışı unutma.
Tamam.
Onu unutma. En azından tek motivasyonu.
Üçte üç.
Üçte üç. O ne lan? Haydi. Bu ortadaki su mu? El sıkışmak. Su. Çilek su. Çilek su el. Hiçbir alakası yok. Çilek su el diye bir şey yok. Çilek su. Sıkışmak mı bu? El sıkışmak mı? Tokalaşmak. Çilek su tok. Ha, el.
Yardım ederim ama puan alamazsın o zaman.
Yok etme.
<laughs>
Bu su mu ortadaki? Sadece onu öğrenmek istiyorum çünkü süte de benziyor. Bu nedir ya? Çilek, su, tokalaşma mı el sıkma mı? Nereden giriyor mevzuya? Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik arkadaşlar. Bilmiyorum.
Ortadan yola çık.
Su.
Milkshake.
Çok mantıklı. Milkshake.
Shake.
Evet.
Dım dım dım.
Milkshake. Çilek ne alaka?
Bilemedin. Bilemedin.
O da milkshake'i temsil ediyor yani.
Yani. Evet, olsun.
Ama bu şaşırtıcı bir olay.
Bir tanesini bilemedin. Evet, sana beşinciyi gösteriyorum.
Bu ne lan? Ev mi ters? Yoksa yazı mı ters? Ne olmuş burada? Meyve mi?
Hmm.
Meyve, ev. Aa, evin tersi ve meyve.
<laughs>
Aa.
Bildi. dört, beş, altıncı.
Evet.
Ve altıncı emojin geliyor.
Ev meyve. Bu ne lan? Bu soğan mı? Yüzük. Yüzüklerin Efendisi olamaz. Soğan. Bu yüzük. Sonsuzluk mu? İki tane yüzük var. Böyle var. <laughs> Bunlar ince detay olabilir. İki tane yüzük var. Böyle birbirine girmiş. Bu sonsuzluk da olabilir. Lahana da olabilir. Vallahi her şeye benziyor. Bu ne ya? Soğan halkası.
<laughs>
Soğan halkası. Halka ama. Gerçekten iyi. Vallahi iyi. Çok sa çok saçma ama güzel.
Süpersin. So, tam, tam söylüyordum. Sen söyledin ya.
Çıkardım aynen. Siyah dut mu? Kara dut.
<laughs>
Kara dut. Ya daha daha candan daha içten güzel güzel.
Bu da basitti.
Çok iyiyim ben ya.
Zorlar geliyor birazdan.
Patlamış mısır. <laughs> Çok iyiyim vallahi çok iyiyim. Naz. Ferah Naz. Naz. Kafa Naz. Kadın. Kadın. Bayan. Baynaz. Banaz. Saçnaz. Ne olabilir? Şu kadını mı temsil ediyor? Kızı mı temsil ediyor? Bayanı mı temsil ediyor? Kız naz. Naz. Patlamış mısır. Güzel naz. O da olmalı. Güzel de değil zaten. Kız naz. Kız naz o da olamaz. Çünkü naz. Naz değil.
Yine zurnanın zırt dediği yerdeyiz arkadaşlar. Anam sen ne yapıyorsun burada kızım? Kızım ne bu sence? Bak bakayım. Heh. Kokla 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 kokla. Bir tane öpücük versene bir tane. Oh. Sunas. Yuvarlak nas, kafa, nas. Sıcak mı yakın mı bir yardımcı olsa. Uzak mı? Çok uzak değil mi? Nas ne olabilir ya?
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Tamam, süre bak koymadım ama yeter yani.
Kayseri'deki amcam Kayahan'ı aramak istiyorum. <laughs> İzin varsa Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Kayahan emmi! Akter ablamı aramak istiyorum. O da mı yok? O da yok.
Hepsine selam.
Hepinize selam.
Ama bilemiyor.
Baynas, Bayan, Bayan Nas, Bay Nas. Ne alaka değil mi?
Tamam, söylüyorum.
Nas Bay.
Süren bitti.
Dur! Ne olursun!
<laughs> Süren bitti.
Ne olur! İpucu. Sen çok kötü bir şeysin ya, sunucusun ya.
Hepsini bildim, bir tane bilemedin, onu da bilemedin.
Ya zaten hepsi kolaydı, bir tanesi zor.
Ananas. Ana. Kadın. Ana.
Ya bir...
Ananas. <laughs>
Tamam da bunun kucağına bir çocuk versenize. Bunun ne bileyim süt emdirsin, biberon tutsun eline. Ben bunun ana olduğunu nereden bileyim?
Deren, deren. Bilemedin. Hadi son üç tane kaldı.
Bu böyle mi? Böyle mi?
Öbür türlü.
Böyle. Yani böyle. Şimdi öncelikle bu kimin bayrağı?
E onu da söylersen bilirsin yani.
Şu fındık diye umut ediyorum. Şimdi böyle bir sıkıntı var. Soğan soğan değil. Vallahi bak çoğu şey burada yamuk yumuk. Ne olduğu belli değil.
Bunlar WhatsApp'te nasılsa öyle.
Öyle. Pakistan olabilir mi? Olamaz. Değil mi? Ne alaka? Hindistan olabilir mi? Hindistan cevizi! <laughs> Alkış! Alkış!
Bunda yarım alkış çünkü ben yarısını söyledim zaten.
<laughs> Hayır, niye? Pakistan mı dedim? Hayır dedin. Hindistan. Hindistan cevizi.
Böyle de yapabilirdim.
Yapalım. Sen beni kıskanıyor olabilir misin?
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Sen beni kıskanıyor olabilir misin?
Ne alaka? Onu ortaya koy.
iki, dört, altı, sekiz, sekiz, on, onda on.
Onu ortaya koy. Hindistan'ı ben söyledim. Son ikisi çok zor. Sonuncuyu hatırlamıyorum. Yok, bir şey söylemiyorum.
Bu da şimdi babalı mabalı bir şeyse babalara geldik mi?
<laughs>
Gittik mi? Haydi bunu şimdi kim?
Bu zor. Bu gerçekten en zoru. Aslında onu hatırlıyorum. Bu sonuncuyu hatırlamıyorum.
Bu şimdi bundaki gibi ana olabilir, baba olabilir, oğlan olabilir, kuzen olabilir, dayı olabilir, ne bileyim yani. Nereden bileyim şimdi onda ana. Ananas. Bunda arkasında harf de yok. Bunda direkt baba var. Baba nasıl olamaz? Babalara geldik. Olmadı mı? Babalara gittik.
Yiyecek mi o? Emojilerde sen burada yiyecekleri tahmin ediyorsun.
Bunu son iki kartta tekrarlaman çok güzel oldu biliyor musun? Ben bütün gündür o aklımdan çıkmış valla saçma sapan.
Bak Hindistan cevizi, ananas, milkshake, patlamış mısır, ayva, bunlar yiyecek. Ben sana dedim yiyecekleri tahmin ediyorsun.
Adam. Ana. Baba. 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 Baba dedi. <laughs> Baba. Sen babam oldun. Babalan başlayan yiyecek bir şey var mı ya? Baba olamaz bu değil mi? Yani sakin ol kızım, sakin gel. Sen oyun istiyorsun da sen niye yukarı çıkmıyorsun? Gel. Bir dakika kızım, süre kazanıyorum sen sayende, gel. Ha. Gel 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 gel.
Söyleyeyim mi? Pezi?
Peki bu ne olabilir kızım? Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Mango. Ma.
Çok iğrenç.
Man.
Evet.
Adam da go. <laughs> Go.
Senin dediğin mango oluyor.
E tam da mango yazılıyor.
Tamam mı? Bu mansa go. Yani man Almanca oluyor, go İngilizce oluyor.
Mango oluyor.
Mango da yiyecek olmuyor.
Mango İngilizce'de de mango.
Ama man. Ama man.
<laughs>
Bunu bir İngiliz nasıl bilsin şimdi? Bir İngiliz buna man der. Man der mi?
E tamam, yazılış aynı.
Çok iğrenç.
Bilemedin. Evet, sonuncusunu ben de hatırlamıyorum. Bu neydi ya? Bu çok zor.
Neyse. Şimdi önce
Ben de düşünmem lazım şu an.
önce ateşin İngilizcesini düşünelim. Yola çıkalım. Olmuyor. Almancasından o da olmadı. Türkçesinden kay ateş. Kayteş. Kalleş.
Ha kızım, aynen.
Alevli bir şey miydi ya?
Kalev, Kalev, Kay, Kay, Kay. Zor değil mi bu? Ne kadar zor mesela?
Ya. Vay, en zoru oymuş ya.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Türkçe mi?
Hı hı.
Yiyecek bir şey mi?
En zoru buymuş gerçekten. Diyorum bakıyorum bakıyorum diyorum Allah Allah bu neydi?
Kayısı olabilir mi? Kayısı mı?
Kayısı.
<laughs> Niye?
Kayısı.
Şaka mı yapıyorsun?
Neden?
Gerçekten kayısı mı?
<laughs> Kayısı.
Önce bir alkış istiyorum kendime. Ya, gördüğünüz gibi ben bile şaşırdım bu duruma.
<laughs> Bak kayısı.
Ha?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, Merve sizler için böyle bir video hazırlamış, böyle bir içerik düşünmüş ve gerçekten de çok ama çok eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de çok ama çok eğlenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve en önemlisi kanalımıza abone olaraktan bizlere destek verebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.